Resident Evil 7'nin yeni bölümü hepiniz hoş geldiniz. O kadar çok oyunu kurcaladım, kurcaladım ve sonunda aklıma geldi. Barın orada bir tane kafa vardı. Zaten sonuncu elimize geçmesi gerekiyor. Son olarak bir tane kaldı. Bununla uğraş. O kadar aradım taradım. Sonunda aklıma orası geldi. Şimdi bar üstte miydi altta mıydı? Üstteydi diye hatırlıyorum ben. Çünkü bayağı bizi bir kıvrandırdı bu durum. Yani ben de diyorum yani biz neyi eksik yaptık? Çünkü dediğim gibi en son oynadığım zaman ben burayı çok sallanı sallanı oynamıştım. Şimdi ona göre biraz da hızlı oynadığımızdan dolayı tabii ki bazı şeyler istemsizce böyle kafa karıştırıyor olabilir. Ki benim kafam acayip karıştı. Neredeydi bak, bunları kurcalıyorduk galiba. Bak biz bunları hiç kurcalamadık. Aç lan. Ver onu, şuydu galiba. Oh, sonunda. Artık sonunda evden çıkıyoruz. Şimdi size şu kadar söyleyeyim yani oyunu oynayanların ortak dediği şey, evden çıktıktan sonra oyunun kalite düşüyor falan dediler. Göreceğiz. Bakalım. Dedim ki ben daha önce oyunu oynadım ama ben bitiremedim bu oyunu. Bazı durumlardan dolayı bitiremedim. Onu ilerleyen bölümlerde zaten şey yaparım. Söylerim size yavaş yavaş. Derken sonunda evden kurtulduk. Artık evden çıktık. Çok güzel. Vallahi beklemiyordum. Daha çok kıvranız diye düşünmüştüm. Üzerimizde hiç para yok değil mi? Gerçi paraları artık toplamıyorum ben. Sonunda şu Allah'ın belası evden kurtulduk ya. Daha başka hiçbir şey demiyorum ben. Hemen geri hemen şuraya bir kaydedelim. Şimdi telefonla arar zaten biz Zoe. Zoe sever biz zaten ya. Çakal ya. Üzerimde fazlalık ne var? Fazlalık bir şey yokmuş da. Tamam kalsın öyle. Şu ne? Oo, yeni tabancamız oldu. Çok güzel. O zaman artık şeyi geri bırakabilirim ben normalde kullandığımı. Bunu geri bırakabiliriz. Bu nasıl bir silah? Niye kullanamayız bunu? Ha, it's broken diyor. Anladım. Demek ki bir işimize yaramayacak. Aga şimdilik biz seni bırakalım şuraya. Benim normal göz bebeğim nerede? Bizim bir tane bebeğimiz vardı. Bizi o kadar götürdü. Hangisi şu? Çok güzel. Ver ver benim canım bebeğime ver ya. Tabii ki de çalmayacak. Tamam bırak onu. Bırak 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 bırak. O yemek. Biz yararlanamıyoruz o yemekten. Şimdi şu bizim Beaker amca. Sağdaki kızı, en sağda karısı, şu soldaki de çılgın oğlu olması lazım. Tamam onu koyalım şuna.
Ha, daha mı fazlası lazım? Bir dakika. Gerçi hiç toplamadım ki ben onları. Sanırım buydu. Var mı başka? Bu muydu istedi? Kaç tane ne istiyor anlamadım ki ben onu. Şeye bakma öyle. Şeye bakmadım ben, neyden istediğine bakmadım. Şunu bırak o zaman. Neyse şu anlık elleşmeyelim. Gerçi burada da bir şeyler var ama bunlar bir işimize yaramaz herhalde. Yine kaset alıp buraya gelmemizi istiyor. Kaseti ben nereden bulacağım? Aferin. Biz çıkışa kadar. Biz çıkınca ara zaten.
You made it. You're the first I've ever seen make it this far.
Yaptın diyor.
So what is it you need me to do? Is it gonna help me get out of here?
Yes, now listen carefully, Ethan. My family and I, our bodies are contaminated. I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia.
Is there a way to get it out?
We need the serum. It should clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone.
All right, so where is it?
If I knew where one was, I'd already be long gone. But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house.
Uzun zaman önce gitti diyor. Annemin çevresinde bulabilirsin demeye çalışıyor herhalde.
So if you get this thing, I can help Mia and we can get out of here?
Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it.
All right.
Kaybedemezsin diyor.
I just hope you can handle my mother.
Your mother?
Be careful. They'll be looking for you.
Yani diyor ki başına çok bela alacaksın demeye çalışıyor. Şimdi bakalım, çıkıyoruz buradan. Şimdi geldik belalı yere. Burası sonra, burası o deli olan taraf. Biz şu tarafa gidiyoruz. Bir dakika, yanlış yere mi gidiyoruz? Evet, yanlış yere gidiyoruz. Bizim teyzeciğimizin şey burası. Oraya girilmiyor zaten. Şimdi diğer kanser yere geldik. Başımıza bayağı bir bela olduydu en son. Evet, burası bizim Mia'nın videosunda izlediğimiz yer. O da burada bir yerde kaçırıldı. Daha doğrusu kaçarken yakalan desek daha doğru olabilir tabii ki. Lan böcekleri de hiç sevmedim ha. Bunlar başımıza bela olacak sonra. Şu an ellemeyeceğim bilerek.
Kaç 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 kaç. Tamam hatırladım burayı. Kaç kaç kaç. Kapat burayı. Don't go up diyor, yani gitme diyor buraya. Aa, kardeşim sokuluyoruz, sokuyorlar bizi. Buradan bir geçebilirsem hızlıca. Buraya mı girecektik la? Merhaba. Buradan ileri gidemeyiz. Mümkün değil. Buraya gidebiliyoruz sanki. Abi çok hoş anılarım olmadı benim burada ya. Kapat kapıyı da bize basmasınlar. Şimdi. Tamam, bu aletlerden birisi sandık var mı? Burada sandık da yok ki. Şuna bir yer açmam lazım benim. Farklı şey miymiş onlar? Bas kendine bas. Tamamdır. Şimdi. Sonrasında hatırlam. Biz bunu birleştirecek bir ürün arıyorduk galiba. Merhaba merhaba. Şimdi şu tarafa zorlamayacağız. Yoksa bizi delik deşik ediyorlar. Kaç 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 kaç. Buradan gidiliyor mu? Sokulacağız galiba. Neye atacağım yere? Kullan bunu, yapacak bir şey yok. Kullandım sen. Neyse yapacak bir şey yok onu şu an. Sokuyorlar bizi, sokuyorlar. Kaç kaç. Gerçi şu taraftan gidiyorduk galiba. Ananı. Onu sonra alacağız, o lazım olacak bir şey. Hay sizin ben başlayacağım. Başıma bela oluyorsunuz yemin ediyorum ha.
O ne? Ben ne olduğunu anlayamıyorum. Sokulacağız galiba. Tamam anladım. Salondan bölüyoruz oğlum ya. Tamam o taraftan gittik. Ay ben sizin. Buradan sokmazlar herhalde. Tamam map aldık. Alabileceğimiz bir şey değil. Hayda. Bunlar kesin haber de veriyordur şu teyzeye. Burada bir şey yok. Nereden bulacağım ben bunu gösterecek şeyi? Herhalde şuradan mı çıkacak? Tamam mermiyi ver. O ne? Can. Can şeysi desek. Bir dakika. Şunu craft edebiliyor muyum ben? Ha, craft edilmiyor anladım. Yapacak bir şey yok. O bir kalsın orada. Bizim eleman bu arada bu. Neyi siliyoruz? Şunu sil gitsin, yapacak bir şey yok. Tamam çok iyi. Tamamdır. Şimdi sizin ananızı laciverte boyamadım mı ben? Şimdi yer var mı? Yer gene yok. Şimdi sizin ananızı laciverte boyadım. Ha, güzel ekstra yer açıldı. Şuraya hemen bir kaydedelim. Dur lan bir dur. Oradan çünkü başımıza bela olacak gibi duruyor orası. Koymam gereken bir şey var mı buraya? Valla bilmiyorum yani maymuncuk lazım olur mu bilmiyorum. Ama 4 tane yer açıldığı için ellemeyeceğim. Elbet bir şey lazım olur. Şuradaki malzemeler şimdi dalalım o zaman. Hemen bir cam bas da sen. Yalnız yine bir problem var. Ben şuraya yansıtacağım şeyi nerede alacağımızı ben bilmiyorum. Bunun için galiba bayağı bir gezeceğiz biz. Bu elimizdekini iyi değerlendirmemiz lazım. Sonradan başımıza bela oluyor. Dur bununla bir işimiz yok. Tamam burada alacağımız bir şey yok o zaman. Nereye gideceğiz şimdi? Şuradan şuraya gideceğiz. Tamam. Şuraya gideceğiz. Buradan nerede orası? Bir dakika karşı vardı ya. Ha. Şuraya gideceğiz. Şimdi yakacak şeyi de aldık. Oradan alıp buraya gelecek yüksek ihtimalle. Çok güzel. Akıllı olun, yakarım hepinizi. Burası doğru yer mi? Evet doğru yer.
Bir dakika, şey lazım. Doğru şey yaktık ama o diğer lan çevirecek şeyi halletmemiz lazım. Kim bilir o çevirecek şeyi nereden bulacağız biz? O zaman artık yakan şeyimiz olduğuna göre artık içeriye basmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü galiba tam patlatamamışız ya. Tamam, sonunda patladı. Hemen şunu değiştir. İçeride şimdi bir takım ızgaralar olacak. Çok güzel. Bir takım şeyler aldık ama çok fazla ateş yaktık ya. Yanlış hatırlamıyorsam buydu bizim hal. Lan. Abi can gitti. Çok şey kaybettik biz ya. Şimdi şundan neyi craft ediyorduk biz? Bir dakika dur. Kombineden yapılıyordu. Ne lazım bize? Şundan lazım. Abi biz bunu sildik yanlış. Biz onu sildikle yer bu şey yapacağız diye. Antik parayı bırak şimdi. Aha. Kim?
Ethan!
No more bullshit, Mia.
Bizim üç harfli karı burada.
I want some answers.
I know. I know, you're right, and I always wanted to tell you, but I can only remember a little and the rest is just gone.
Hiçbir sikim hatırlamıyor yani.
Daddy, right? <laughs> You mind if I borrow mommy for a little bit?
O karımı aldın ya, bekle bak ben sana neler yapacağım.
Why don't you stand there? Do something!
Bekle, şunun bir anasıyla işimiz var, sonra geleceğim onu da halledeceğim. Şimdi bak burada kesin bir drop mrop vardır bir şey bak. Burada kesin bir şey vardır. Önümü görebilsem. Sanırım yok. Vallahi aldık bunu, bilmiyorum. Bir işimize yarar ama bilmiyorum ne işimize. Canımız yok. Şu an hiçbir şey yok kanka. Şu an önümüzde bir şey çıksa patlatır direkt. Sizde işimiz yok aga. Sal beni. Beni bir sal. 16 kalmış. Çok işimize yarayacakmış gibi durmuyor. Tamam, bundan lazım. Ne atacağız? Bunu sil. Tamam, ver şunu. Hemen bir kombin et bakayım, şundan mı? Ya bundan lazımdı sanki ya. Ha, bir tane oldu bile. Çok iyi. Nice. Bir de can lazım ama. Can yapabiliyoruz mu? Aslında bitki var, yapılır. Niye olmasın ki? Tamam, bir adet de bitki yaptık. Çok iyi.
Tipe bak amına koyayım, tipe bak ya. Bir dakika, neredeyiz biz? Açılıyor mu burası? Abi böcekten insan ölür mü böcekten ya? Şuraya bak. İyi sen oğlum. Bizim eleman da biraz sıkıntılı ya.
There you are! Ah!
Hay ananı.
I told you to get out! It's mine!
Aynen aynen. Çık lan şuradan.
Watch this, you troublesome shit!
Karıya bak, kafayı yersin ya.
Fucking shitcock! Show yourself!
Bir de buraya mı geliyor bu? Bana gittiğini söyle. Geliyor karı geliyor. Dur ışığı kapat. Ne yapıyorsun orada manyak? O dedi buradan sık sık geliyor, tepki verip gelir mi buraya? Neyse yapacak bir şey yok. Dur. Burayı değil mi kayıtları? Yanlış hatırlamıyorsam kayıtları burasıydı. Tamam, biz de o zaman bu seferlik bu kadarlık aksiyon yeter diyelim. Şunu ben şöyle bir kaydedeyim. Bugünlük bu kadar diyelim. Artık bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Buraya kadar izleyip de beğendiyseniz bir abonenizi bir de beğeninizi alırım. O yüzden bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.